Şimdi renkli pasta yapıyoruz. Aşağı kekin ölçülerini koyacağım. İlk önce pembe kekimizi yapıyoruz. İlk kekimiz çıktı gördüğünüz üzere. Pembiş olan, şimdi diğerini koyacağız. Şimdi ise pembe kekimiz çıktı. Şimdi de beyaz normal sade kekimizi döküyoruz. Şu şekilde. Evet, şimdi bunu da aynı şekilde pişirip geliyoruz. Şimdi görüyorsunuz kekimi yaptım. Çok güzel yumuşacık soğudu. Çok kalın değil. O yüzden verdiğim ölçülerin iki katını yazacağım size. Vereceğim. Bir de pasta kremamın şeyini vereceğim, tarifini. Ölçülerini daha doğrusu. Şöyle pasta kreması yaptım. Biraz katı oldu. Ama bence soğuyunca daha güzel olacak. Dumanlar çıkıyor hala. O zaman hadi bir beyaza bakıp gelelim. Evet, gördüğünüz üzere beyaz hala orada pofidikleşti. Görüyorsunuz kocaman bir şey oldu orada. O zaman sürelim hadi. Şimdi beyaz kekimiz çıktı ve soğudu. Şimdi onu çıkarmanın yolunu göstereceğim. Şu şekilde kenarına bıçağı batırıyorsunuz. Ve şu şekilde döndürerek kesiyorsunuz kenarlarını. Bu şekilde kestik. Şimdi kenarlarını açıyoruz. Şuradan kabımızı açtık. Bu şekilde altını çıkartıyoruz. Kabımızı çıkarttık. Sonra bunu yavaşça ayırıp geliyoruz. Evet, şimdi ihtiyacımız olan iki farklı büyüklükte, ağzı büyüklükte bardak ya da tabak. Şu şekilde ilkini ortaya bastırıyoruz.
Birazcık çeviriyoruz. Ayrılabilmesi için. Bakın pembeliği gözüküyor. Şimdi bir büyüğüyle de aynısını yapıyoruz. Aslında şöyle izini çıkardıktan sonra şununla birazcık kesebiliriz. Ben çıkartamadım. Annem yardımcı oluyor şimdi. Şu şekilde. Çok tatlış bir şey oldu. Keseriz şimdi. Pembeliğini görüyorsunuz.
Sivri bir şeye ihtiyacımız var.
Evet, şimdi kesiyoruz. Çok tatlı oldu. Donata benziyor ortası. Şimdi aynı şeyi diğerine de yapıp geliyoruz. Evet, şimdi kremamızı sürmeye başlıyoruz. Gördüğünüz gibi değiştirdim daireleri. Burayı alt taban yapıyoruz. Bunu bir uzaklaştıralım. Buraya biraz krema dökelim. Şöyle. Kremamızı alalım. Hatta bir dakika. Kaşık alıp geliyorum. Şunu sıyıralım. Evet. Böyle koyması daha kolay olacak. Bu şekilde kaşık koyuyorum. Şu şekilde yayıyorum sonra üstüne.
Şimdi muz parçaları kestim. Muz parçalarını koyuyorum pastama. Alamadım. Şöyle bol muzlu yapıyorum. Muz güzel oluyor çünkü. Alamadım muzları. Ortasına birazcık damla çikolata atıyorum. Şimdi şurada biraz boşluklar kalmış. Bir büyük dilim daha koyayım. Şimdi bunu dikkatli bir şekilde üstüne alıyoruz. Şu şekilde. Evet, şimdi üst katmanını koyduk. Kalan kremamızı birazcık şu şekilde ortasına koyacağız. Burada bakın pembeliğine kekimizin. Şöyle burasına sürüyoruz. Şimdi ise fazla gelen kısmını koyacağım. Şöyle. Sonra kremamı iyice sıyırıyorum. Üstüne. Şöyle. Evet. Şu şekilde üstüne güzelce yayıyoruz. Aslında şuralarına şey koyabilirmişiz. Muz parçaları. Çok güzel oldu bu arada kekimiz. Biraz daha sıyıralım iyice. Şu şekilde biraz zor sıyrılıyor sonu. Bu arada açıklama kısmına bakmayı unutmayın. Bütün ölçüler orada olacak.
Son olarak şuralarını da yapalım. İçi sürpriz dolu bir pasta olacak bu. Belki bir sonraki tariflerimde patlayan pasta yaparız. Patlayan pastaların içinden bonibon, şekerleme gibi çok güzel şeyler açılıyor böyle kesildiklerinde. Onlardan da yaparız. Şu şekilde güzelce sürdük pastamızı, kremamızı. Şimdi geriye kalan muz tanelerimizi şu şekilde, bakayım kaç tane kalmış. Şöyle yapacağım. Bir dakika, alamıyorum. 5 tanesini şöyle koyacağım. Bir tanesini ortasına koyacağım. Sonra biraz damla çikolata alacağım. Şu şekilde üstüne rastgele serpiştireceğim. Sonra benim bir tane de şöyle çok güzel süsüm var. Bundan birazcık katacağım. Şuradan şöyle aldım şu şekilde. Şöyle pembiş pembiş şekerlemeler katıyorum. Evet, bu da benim pastam, Eloş'un pastası. Beğenin ve yorum atın. Nasıl olmuş? Evet, bu kadar. Şimdi kesime geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi kesime geçtik. Şu şekilde bir dilim kesiyorum. Çok katlı olduğu için küçük dilimler keseceğim. Evet, şimdi şu şekilde annem kaldıracak.
Tam bir meyve şöleni arkadaşlar. Bakın rengarenk. Rengarenk bir pastamız var artık. Bakın çok güzel. Rengarenk. Bir de son olarak tadına bakalım mı? Tadına bakalım. Pembişi merak ettim. Güzel olmuş. Siz de deneyin bu tarifi. Çok güzel bir tarif. Siz de deneyin. Bakın içine. Pembe, beyaz, beyaz, pembe. Çok güzel oldu. O zaman görüşürüz. Bay bay.